Özlem, tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
Yukarıda seninle konuştuk. Az önce de Fatih Bey'le protez seçimini yaptınız.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Detaylı bir protez seçimi oldu.
Benim göğüs yapıma en uygun olan seçimi yaptığımızı düşünüyorum. Zaten en başından beri doğal olmasını istiyordum. Çok volümlü göğüs istemiyordum ama doktorumuz da zaten benim göğüs yapıma aşırı büyük bir silikonun uygun olmadığını yaptığımızda bundan çok mutlu. Belki olmazsın dedi. Yani daha ileriki zamanlarda bana daha zarar verebilir çok büyük bir göğüs yapımı. O yüzden daha küçük bir silikon seçtik. Eğer istersem ilerleyen zamanlarda tekrar bir ameliyatla belki büyütebilirim. Bu daha mantıklı çünkü bir anda çok büyük bir silikon koymaktansa birkaç kademede göğüs büyütmek hem derime hem de göğüs yapıma daha az deforme vererek daha sağlıklı bir ameliyat olacak yani bunu konuştuk. O yüzden küçük bir silikon seçtik. 335 cc'ydi galiba.
Evet. Peki Fatih Bey sana şunu söyledi. Senin memen keçi memesi. Yani tüberöz meme. Sen memenin böyle bir yapıda olduğunu biliyor muydun?
Hayır, açıkçası hiç bununla alakalı bir merak da etmemiştim, araştırma da yapmamıştım ama Türk toplumunda bu çok yaygınmış. Hatta doktorumuz haftada 5-6 göğüs bu şekilde yaptığını söyledi. Bu çok da büyük bir oran aslında. Göğüs mesafesi altta kısa olduğu için çok büyük bir silikon yerleştirildiğinde doğal bir görüntü yerine göğüs daha da yukarı çıkıp buradan daha kavisli bir, kasisli bir görüntü oluyormuş. O yüzden ben de bunu yeni öğrendim ve ona uygun bir silikon seçtik.
Peki bu seni mutlu etti mi şu an? Tatmin etti mi?
Provalarda o silikonu gördüğümde gayet mutlu oldum. Yani zaten küçük göğüslü biriyim. Nereden baksak göğsümün 2-3 katına yakın bir boyut olacak. O yüzden her halükarda gayet mutluyum. İnşallah zaten sonucu da göreceğiz.
Özlem, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ameliyatından ne kadar süre geçti?
Dün akşam 5 gibi falan girmiştim galiba. Daha 20 saat oldu ya da olmadı.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Ben dün de hep bunu söyledim zaten. Arkadaşlarım, takipçilerime bunu paylaştım. Nazar değmesin ama ameliyat olmuş gibi hissetmiyorum. Birazdan çıkacağım. Nişantaşı'nda birkaç marka görüşmem var. Onlara gideceğim. Yani onu da görecek takipçilerim ve kimse inanmıyor benim dün ameliyat olduğuma.
Peki kollarını hareket ettir desem rahatlıkla ettirebilir.
Öyle bir acı, ağrı yok. Tabii ki çok ani hareketlerde bulunmuyorum ister istemez. Bıçak altına yaptık bir noktada ama ben çok farklı şeyler diyordum hani göğüs ameliyatı olan kişilerden. Günlerce yataktan kalkamayanlar, hiçbir yerini kıpırdatamayanlar, ayağa kalkıp yürüyemeyenler. Ben dünden beri yürüyorum. Hatta babamla dün akşam görüntülü konuştuk. İyi olduğumu, iyi olup olmadığımı merak etmiş. Ben babama halay çektim bildiğiniz böyle. Yani babam şok oldu. Az önce 2 saat önce ameliyattan sen mi çıktın dedi bana.
Bu çok güzel bir durum yani. Gerçekten dün ameliyat olmuş gibi değil.
Peki her şey beklediğin gibi mi?
Açıkçası ben korkuyordum ya. Yani yok beklediğim gibi değil, çok iyi, beklediğimden çok daha iyi her şey. Ben korkuyordum, yalan yok çünkü çevremde çok fazla ameliyat olmuş arkadaşım var. Olumsuz da çok fazla şey duyuyordum ama demek ki bazı şeyler doktorda ve yapılan elde bitiyormuş. Bunu anlamış oldum.
Peki korkan, endişe eden kişilere ne söylemek istersin?
Bu hayata bir kere geliyorsunuz. O kıyafetlere, işte mağazalara binlerce lira yatırmayı bırakın derim. Çünkü en güzel kıyafetiniz cildiniz, vücudunuzdur. O vücut güzel olup da hatlarınız istediğiniz gibi olup da ayna karşısına geçtiğinizde hissettiğiniz şey size haz veriyorsa, mutluluk veriyorsa siz her türlü kıyafeti en iyi şekilde taşırsınız. Ben zaten fiziğiyle çok mutlu olan, barışık olan biriydim ama zayıf bir kız olduğum için ister istemez biraz göğsüm küçüktü. Dedim hayatımı böyle geçirmek zorunda değilim. Ama korkularım da vardı. Cesaret ettim ve şu an hiç korktuğum kadar bir şey olmadığını farkındayım. Benim şansıma iyi bir doktora denk geldim, tercih ettim. Bununla alakalı araştırma da yaptım zaten. Eminim hiç kimse böyle bir ameliyata girecekken bir araştırma yapmadan, biraz bakıp soruşturmadan gitmez, bıçak altına yatmaz. Ama umarım siz de doğru kişiyi bulabilirsiniz ve bu kadar konforlu bir şekilde bir ameliyat geçirirsiniz.
Özlem merhabalar, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Şu an kaçıncı günümüzdeyiz?
Bugün sanırım 3. güne giriş yapmış oluyoruz. Tam 3. gün 72 saat dolmadı bile.
Peki ilk 3 günün nasıl geçti ve neler yaptın?
İlk gün ameliyattan çıktıktan sonra, yani bir önceki gün akşam 6'da ameliyat olmuştum. Bir sonraki gün, daha birinci günde olmadan akşam 3-4 gibi Nişantaşı'na gitmiştim zaten. Birkaç alışveriş yapmıştım. Daha 24 saat dolmadan. Ve ondan sonra eve geçtim akşam. Uyandığım sabah, yani ameliyatın ikinci gününde arkadaşlarımın doğum günü vardı akşam. Ona hazırlandım. Makyajım, saçım, her şeyimi hazırladım. Akşam doğum gününe gittim. Yani dün akşam oluyor bu. Yine dışarıdaydım ve araba kullandım. Bu bence zor bir şey çünkü kasıkları, kolları kullandığımız kısım orası. Yani ben bayağı kolumu bu şekilde direksiyonla araba kullandım. Bugün kontrolüm vardı ve yine araba kullanarak buraya geldim. Yani aslına bakarsak normal yaşantımdaki konforumdan, yaşantımdan hiç ödün vermedim. Ne yapıyorsam onu yapmaya devam ettim. Yani hayatıma bir stop vermedim.
Peki sen ne hissettin göğüs seni gördüğünde?
Ya zaten bunu uzun zamandır istediğim için bakınca böyle bir tamamlanmış hissettim ya. Yani dediğim gibi önceki konuşmalarımda da bahsetmiştim. Kalçamdan, vücut ölçülerimden, belimden, her şeyden çok memnundum. Ve tek bana göre eksik göğüstüm, artık tam hissediyorum.
Peki rahat hareket edebilir misin? Şu an kollarını kaldır desem. Ve şu an 3. gündesin.
Yani evet, 3. gün olmadı, 72 saat olmadı daha. Ama ben bunu ilk günde yapabiliyordum bu arada.
<laughs>
İlk günkü videoları da zaten birleşince görecekler. Yani kesinlikle ya, ön yargılar kırılsın istiyorum. Bir doğru doktor bulunduktan sonra ağrı veya acı söz konusu değil.
Çok teşekkürler.